Petrol Mahallesi'nde bir iş yerim var. Şu anda ben her zamanki gibi sabahlar geliyorum, işimi açıyorum. Bir baktım sabah geldiğimde elektrik açacağıma bir baktım. Kumru diye bir e, kuşlar vardı, iki tane yuva yapmışlar. O nedenle baktım e, vicdanım el vermedi daha doğrusu. Ben işi durdurmak zorunda kaldım. İki haftadır ben çalışmıyorum doğru dürüst. E, yani kapalıyız şu anda, artık e, bekleteceğim. Bu yuvasını e, artık çocuklar şeyleri e, civcivleri çıkarınca kadar, yuva, e, gidinceye kadar ondan sonra açarım iş yerimi tekrar. Sıkıntıda dolayı da yine de bak buna rağmen yine biz sonuçta bunlar canlı. Canlı hayvanlar. Acı, acıdım. E, şöyle diyeyim yani yazıktır, günahtır. İki tane de yumurtası var şu anda hala yapmış. Ee, bekleyeceğiz. Artık e, sabrımız bu şekilde. Bir iki hafta daha bekleyeceğiz. Yavrularını çıkarsınlar, yuvasında çıksınlar. Ondan sonra işimi açacağım. İki tanedir. Biri dişli, bir erkek. Ee, iki tane yumurta da şu anda yapmışlar. Şu anda gördüğünüz gibi e, yemeği de veriyoruz, suyu da veriyoruz şu anda. Bakıyoruz onlara. Yani böyle aç da bırakmıyoruz onları. E, süreceğin kadar bekleyeceğiz artık. Yapılacak bir şey yok. Yani yine suyunu, ekmeğini vereceğiz bunlara. E, yavruları çıkarınca kadar, uçuncaya kadar bekleyeceğiz.